Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ben işe geldim, kahvaltımı falan yaptım, çay içtim, birazcık böyle ısınmaya falan çalıştım. Ondan sonra videoyu açayım dedim. Hava inanılmaz soğuk gerçekten, böyle hissettiğim sıcaklık bence eksilerde falan ama 6 derece gösteriyor. Ama bence daha düşük şu anda. Çok üşümüştüm. Hatta böyle durakta beklerken falan böyle yağmur falan da yağıyordu. Bayağı üşüdüm. Rüzgar da başımdan şöyle vurunca başıma bir ağrı girdi. Birazdan geçmezse bir ağrı kesici içeceğim. Vallahi artık kış iyice geldi yani, bayağı bayağı hissediliyor. Ama ben seviyorum. Yani kışı da böyle bu ayı, özellikle Aralık ayını çok seviyorum. Böyle kendimi iyi hissediyorum bu ayda. Doğum günüm olması da etkili tabii de. Hem benim hem eşimin doğum günü de Aralık ayı bu arada. İkimiz Aralık doğumluyuz. Ondan ziyade ben yılbaşı olayını çok seviyorum. Yeni yıl ruhunu çok seviyorum. Böyle vitrinlerin süslenmesi falan, onlar benim çok hoşuma gidiyor. Böyle her yerin ışıklı oluyor falan. Onlar beni çok mutlu ediyor gerçekten. Her yıl böyle ağaç süslemeye niyetleniyorum. <laughs> Sonra vazgeçiyorum. Fiyatlara falan bakıyorum, böyle aşırı aşırı pahalı. Yani süsler falan uçmuş zaten. Yani her sene onları görüp vazgeçiyordum. Bu sene ekstra pahalanmış. O yüzden dedim neyse <laughs> boş ver Yıldız, bu sene de süsleme. Böyle şey aslında her yıl böyle birazcık birazcık alıp o süsleri her yıl çoğaltmak gerekiyor. Bir seferde alınacak şeyler değil yani o süslerin hepsi. Neyse, dediğim gibi ben çok seviyorum bu yeni yıl ruhunu. Böyle hatta hep hayalim şeydir. Yılbaşı gecesinde böyle kar yağması, her yerin böyle bembeyaz olması, bir ocağa böyle o karlar içerisinde uyanmak. En büyük hayalim bu. Her 31 Aralık'ta ben böyle kar yağmasını bekliyorum. Sanırım bu yaşıma kadar bir ya da iki kere o şekilde oldu. Ona da aşırı mutlu olmuştum. Hemen sokağa çıkmıştım kar yağdığı gece falan. Öyle yani benim de <laughs> bunlarla mutlu oluyorum işte. Yani küçük şeyler beni, bu tarz küçük şeyler beni çok mutlu ediyor. Özellikle böyle Aralık ayı beni aşırı mutlu ediyor. Neyse, böyle mutlu mutlu ben çalışmaya başlayayım şimdi. Gideyim bir tane daha çay alayım. İçim iyice ısınsın. Bir de ilaç içeyim. Kendime gelmeye çalışayım. Öyle. Akşam eve gittiğimizde görüşürüz.
Herkese yeniden merhabalar. Eve geldim ben, duş aldım. Eve gelir gelmez duş aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde video çektiğim günler öyle yapmıyorum. İşte işlerimi falan hallediyorum. Ondan sonra duş alıyordum ama başım inanılmaz ağrıyordu. Resmen çatlıyordu başım. Bugün iş yerinde de çok kötüydüm. Kendimi gerçekten duşa zor attım. Biraz iyi gelir diye düşündüm. İlaç da içmiştim ama geçmedi. Yani uzun zamandır böyle baş ağrısı çekmiyordum. Böyle migren gibi. Bilmiyorum neden olduğunu da bilmiyorum. Midem de bulanıyor biraz. O yüzden yemek de yiyemedim yani. Duş aldım. Şu an biraz daha iyi gibiyim. Sanki biraz rahatladım. Öyle yani. Videoda böyle açayım dedim. Eve geldiğimde şey yapamadım yani. Video çekemedim o yüzden. İş falan yapacaktım biraz. Onlar da kaldı. Bir makineye çamaşır atacağım. Onu yaparız sizinle beraber. Bulaşık makinesini çalıştırmam lazım. 2 gündür yani onu tam dolduramamıştım. O yüzden açmamıştım. Şimdi baktım biraz dolmuş. Onu yıkamam lazım. 2 günden beri bulaşıklar bekliyor içinde artık. Daha fazla beklemesin, kötü olur. O yüzden onu da çalıştıracağım. Yani makineleri çalıştıracağım. <laughs> Ekstra bir iş yapmayacağım. Sizinle beraber yapayım dedim onu da. Bugünlük kusuruma bakmayın. Böyle temizlik falan yapmak isterdim. Evi falan süpürmek isterdim ama olmaz yani. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum dediğim gibi. Ne oldu anlamadım ya. Şey mi vurdu? Rüzgar mı vurdu? Hiç anlamadım gerçekten. Ama şu an daha iyiyim. Gerçekten duş iyi geldi. Sıcak duş aldım. Hiçbir şey de yiyesim yok. Öğlen yemek yemiştim sadece. Ondan sonra başım ağrısı arttı zaten. Acaba yemek mi dokundu? Ayıptır söylemesi pide yemiştik de. Acaba hamur mu dokundu bana? Tansiyonum falan mı çıkarttı? Neyse. Şimdi daha bir şey yiyemeyeceğim zaten midem bulantısından. Evet. Neyse çok konuştum. Ben şimdi saçımı toparlayayım. Makineyi açalım sizinle beraber. Sonra bulaşık makinesini çalıştıralım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Evet. Sepet de bayağı doluymuş bu arada. Havluyu da attım içerisine. O da yıkansın. Dün de renkleri yıkamıştım. Onlar kurumuştur. Onları da kaldırırım.
Bugünlük de işlerimiz bunlar olsun. Bugün iş yerinde de çok yoğunduk bu arada. Sanırım ondan da başım ağrıdı. Gerçekten böyle 5 dakika bile oturmadım desem yalan söylemiş olmam. Ben abartmıyorum, gerçekten öyleydi. Sürekli bir şey peşinde koşturduk böyle. Aşırı yoğundu. Bir evren son teslim tarihiydi. Yani son teslimiydi. O yüzden böyle çok koşturmalı geçti. İmza falan almaya çalıştık. Ay öyle yani. Neyse geçti gitti çok şükür. İnşallah yarın daha güzel bir gün olur. Sonra sivilcelerim çıktı diyorum. Niye çıktı <laughs> acaba diyorum. Stresten ya. Başka neden olabilir gerçekten. O kadar etkiliyor ki beni stres. Hepimiz öyledir gerçi de. Yani benim başım, midem bulanıyor, başım ağrıyor, sivilcelerim çıkıyor. Çok fazla şekilde etkileniyorum stresten. Ama hayatımın %70'i de stresle geçiyor maalesef. Böyle böyle yaşayacağız be, ne yapalım. <laughs> Vallahi ne yapalım, çok şükür diyelim. Her gün aynı olmuyor tabii. Bazen de böyle oluyor işte. Bu tamam şimdi. Sizinle beraber mutfağa gidelim. Şimdi de geldik bu makinenin başına. <laughs> O makineden bu makineye. <laughs> Vallahi iyi ki makineler var ya, gerçekten ne yaparız bilmiyorum. Şunu kullanıyorum. Bunu göstermişimdir mutlaka. Mintax çok seviyorum. Bir de BİM'de ve A101'de var Birit markası. Hem böyle fiyat olarak uygun. Biliyorsunuz bu ekonomik zorlukta uygun fiyatlı şeylerin peşinde koşuyoruz. Ama ben yıllardır kullanıyorum. Hem Mintax'ı hem Brit'i yıllardır kullanıyorum. Çok da memnunum. Şimdi böyle bulaşıklar birkaç gün makinede beklediğinde ben sadece bununla yıkamıyorum. Bana hijyenik gelmiyor. O yüzden şimdi yapacaklarım birkaç kişiye fazla kimyasal gelebilir. Ama her zaman dediğim gibi böyle yıkamıyorum. Birkaç gün beklediğinde bence bir bakteri üremesi oluyor. Bence değil, <laughs> böyle zaten bakteri üremesi oluyor. O yüzden de sadece deterjanla yıkadığında temizlenmiyor bence. O yüzden ben deterjan gözüne şöyle çok az, abartmadan böyle bir iki damla şundan koyuyorum. Çok az dediğim gibi çok abartmıyorum. Böyle bir iki damla koyuyorum.
Sonra Mintax'ın şu sirkelisi var. Bir de şeyi kullanıyorum. Sirkelim var ya, hijyenik. Onu da çok seviyorum. Böyle birkaç fısta böyle makinenin içine bundan sıkıyorum. Bu aşırı güzel oluyor. Çünkü ben parlatıcı falan ya da tuz hiçbir şey kullanmıyorum makinemde. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu yeterli oluyor. Şimdi çıkınca mis gibi olacak. Bu da tamamdır arkadaşlar. Evet, tezgahın üstü temiz zaten. Bir şey yok. Yemek falan da yapmadım zaten. Bugün de böyle dediğim gibi. Evet, çamaşırları da toparlayayım. Tipimin de kusuruna bakmayın. Böyle pijamayla falan da video çekmeyi çok sevmiyorum ama bugün böyle oldu. Sabah da videoyu başlattığım için şey yapmak istemedim yani. Öyle şekilde yarım bırakmak da istemedim. Bugünlük böyle beni affedin. <laughs> Hiç istediğim şekilde, yani hoşuma giden şekilde değil. Bu arada iki makinede birden çalışıyor. Bayağı bir ses gelecek size. Şimdi bu çamaşırları da kaldırayım. Ondan sonra kendime ne yapsam acaba mide bulantım için? Churchill mı yapsam? Öyle bir şey yapabilirim. Limon soda falan. O iyi gelebilir. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Beni biliyorsunuz zaten. İş, ev, ev işleri. Bu aralar işte çok yoğunum. Gerçi ben bunu çok sık söylemeye başladım. Galiba ben uzun zamandır işte yoğunum. Neyse, ben çalışmayı seviyorum. Biliyorsunuz beni zaten. Çalışma hayatını çok seviyorum. Çalışmayı çok seviyorum. Yoğun olmayı çok seviyorum. Onda sıkıntı yok zaten. Ama bazen etkiliyor yani bu şekilde baş ağrısı falan filan. Ekonomik hayatla <laughs> aranız nasıl? Ekonomimizle aramız nasıl? Zamlar sizi nasıl etkiliyor? Valla hepimizi etkiliyordur eminim yani. Hepimiz orta halli insanlarız. Çok şükür çalışıyoruz, ediyoruz ama yani son zamlar, doların durumu vesaire hepimizi etkiliyor. Markete gittiğimde bir aldığımı ikinci günü aynı fiyata alamıyorum. Hepimiz öyleyiz zaten. Artık böyle fiyat takip edemiyorum. Bu dün ne kadardı diye artık düşünemiyorum bile yani. Aklımda tutamıyorum çünkü. Çünkü her gün değişiyor. Sürekli telefonuma bildirim geliyor. Şuna zam geldi, buna. Memurlar.net'i falan takip ediyorum ben. Uygulaması var telefonumda. Bir de haber uygulaması var. Onlardan bana sürekli bildirim geliyor. İnanır mısınız? Şuna zam geldi, buna zam geldi diye. Artık psikolojim bozuldu yani. Bakmak istemiyorum.
Ama durum bu. Hepimizi etkiliyordur, eminim etkiliyordur. Allah sonumuza hayretsin. Bir yerde düzelecek tabii ki de, böyle kalmayacak diye düşünüyorum. Ben birazcık iyimserim. Bir şekilde çözüm bulunacaktır. O yüzden birçok insanla konuşunca çok kötü hissediyorum kendimi. Daha zor durumda olan insanlar var. Gerçekten böyle artık alışveriş yapmak istemiyorum. Kıyafet alışverişi yapmak istemiyorum. Kendimi kötü hissediyorum böyle. Hani yani insanlar ekmek bulamıyor. Özellikle haberleri falan izleyince çok kötü oluyorum ben. İnsanlar ekmek bulamıyorlar. Biz gidip kazak alıyoruz falan diye kendimi inanın ki çok kötü hissediyorum. Biraz saçma gelebilir size bu. Hani alabiliyorsan alacaksın tabii diyeceksiniz ama bilmiyorum ya. Kendimi gerçekten kötü hissediyorum. O yüzden <laughs> Trendyol alışverişini bıraktım <laughs> diyormuşum. Sonra yarın sırf Trendyol alışveriş videosu çekiyormuşum. Yok yok, vallahi gerçekten bir şey almamaya çalışıyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Allah hepimize yardım etsin, alım gücü versin. Kimseyi açlıkla sınamasın. Kimseyi çoluk çocuğunu aç yatırmak zorunda kalmasın. Hem bunları yaşamadım mı diyeceksiniz bana. Yaşadık. Yani anlatırım bir gün size. Hiç kimsenin hayatı bir anda sıfırdan yüze gelmiyor arkadaşlar. Çok şükür şu anda çalışıyorum, ediyorum, paramı kazanıyorum, eşim çalışıyor. Aç değiliz, açıkta değiliz tabii ki. Ama zorluğu da gördük. Annemlere falan oturup konuşuruz bazen. Anlatırız, ağlarız falan böyle. O günleri böyle düşününce tabii ki de duygulanıyor insan ister istemez. Zorluklar yaşadık. Ama çok şükür herkes kendini bir şekilde kurtardı. Bütün ailem için söylüyorum bunu. Allah kimseyi öyle durumlara bırakmasın. Gerçekten zor. İşte yokluktan gelince insan yokluk çekenin halinden anlıyor. O haberlerde falan ekmek bulamıyoruz diye ağlayan adamları görünce gerçekten şuramda hissediyorum yani. Neyse konuşmayayım ben. Duygulanıyorum sonra gerçekten. Neyse tamam, kapattık bu konuyu. Hadi bakalım. Ben bunu kaldırayım. Hemen geliyorum. Çamaşırları hallettim. Geldim, ne yapacağım? Şöyle çevireyim sizi birazcık. Az önce söyledim, Churchill gibi bir şey yapacağım kendime. Limon, soda, tuz filan. Mide bulantısına, yani benim mide bulantıma en azından iyi geliyor.
Şöyle yarım limonum vardı. Sodamı da aldım. Bir de tuz. Şimdi limonumu sıkayım. Bu inşallah mide bulantıma iyi gelecek. Biraz da artık oturup dinlenirim. Çok bir iş yapmadım. Gördünüz zaten ama günün yorgunluğu çıkıyor. Yani evde çok bir iş yapmadım daha doğrusu. Şöyle iyi mi sizi? Hı. Ups. Au, çok taştı. <laughs> Neyse. Biraz sakinleşsin, tekrar koyarım tuzunu. Bardağı küçük aldım ya, hesaplayamadım onu. <laughs> Ay çok güzel görünmüyor mu ama böyle köpük köpük. Çok güzel görünüyor bence. Neyse şımarmayayım. Hadi bakalım. Ben şimdi bunu içeyim. Sonra sizinle vedada görüşürüz. <laughs> Çok havalı bir içecek gibi oldu değil mi? Evet, geldim. Veda etmek için geldim. Sodayı içtim. Gerçekten çok iyi geldi. Midemi falan bayağı bir bastırdım bulantısını. Şimdi artık ben dinlenmeye geçeceğim. Benim için dinlenme zamanı başlıyor. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.